Bu kadın düşündü ki köpeği kurtardı. Ama veteriner bunun aslında ne olduğunu anladığında hemen polisi aradı. Alice evine giderken burçlardan gelen garip bir ses duydu. Küçük bir hayvan buldu. Kir içinde ve soğuktan titriyordu. Bu terk edilmiş bir yavru köpeğe benziyordu. Hayvanı evine götürmeye karar verdi, hayatını kurtarıyor gibi düşünerek. Evde hayvanı yıkadı ve onu battaniyelerle dolu bir kutuya koydu. Alice'nin kızı Sofia yeni arkadaşıyla çok mutlu oldu. Ama bir şeyler yanlıştı. Hayvan temastan kaçıyordu ve garip sesler çıkarıyordu. Ertesi gün Alice köpeği veterinere götürdü. Muayene sırasında veteriner soldu ve geri çekildi. Telefonu aldı ve polisi aradı. Bir şeyler açıkladı. Alice'in bulduğu şey bir köpek değil, çok daha tehlikeli bir şeydi. Gerçekten bu varlık neydi, inanamayacaksınız. İkinci bölüm için köpek yorum yapın ve artı işaretine tıklayın.